Geçtiğimiz hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde haince konuşma yapan tescilli bir bölücüye hak ettiği cevabı yüreklice veren Meclis Başkan Vekilimiz ve İstanbul Milletvekilimiz Sayın Celal Adan'ın isabetli sözleriyle aynısıyla da bizim sözümüzdür. Sayın Adan sahipsiz değildir, yalnız değildir. Saldırılar, istifa çağrıları ve hakaretler ayaklarımızın altındadır ve hükümsüzdür. Muhterem dava arkadaşlarım, aziz milletvekili kardeşlerim, geçmişi bileniniz vardır, duyanınız vardır, anlamakta güçlük çekenleriniz vardır. İstanbul'da 3 ilçe başkanımız şehit edilmişlerdi. Bunların yerine ilçe teşkilatlarının devamı zaruridir. Bu görevi üstlenen Celal Adan'dır. 3 ilçede de ilçe başkanı olmuştur. Meclis kürsüsüne gelip arkasına aldığı bir takım zırvalarla bize cesaret temsil olanlar aklını başına alsın, akllarını alırım onların. Milliyetçi Hareket Partisi'nin her mensubu doğruya doğru, yanlışa yanlış diyecek cesaret ve ahlaki tutarlılıktadır. Hiç kimse hele hele Türkiye husumetini siyaset malzemesi yapan, Türk ve Kürt düşmanlığından nemalanan azgın güruh bize usul ve üslup dersi veremez. Bizim için vatan toprakları üzerinde 1000 yıla yaklaşan tarih yolculuğunu birlikte yapan bütün Türk vatandaşları, Türk milletinin eşit ve onurlu evlatlarıdır.